Bugünkü etkinlikte bizim iki tane önceliğimiz vardı. Bir tanesi AIOps, diğeri de müşterilerimizin deneyimi. AIOps tarafında çok heyecan verici işler yapıyoruz. Bugünden 60'ın üzerinde müşterimizi AIOps teknolojileri kullanarak destekliyoruz. Sene sonuna kadar tüm müşterilerimizde bu AIOps çözümümüzü yaymış, kullanıyor olmak istiyoruz. Müşterilerimiz buna büyük ilgi gösterdi. Yapılan panellerdeki konuşmacılarımız olsun, onlara gelen sorular olsun son derece etkileyiciydi. İkinci odak konumuz da müşterilerimizin deneyimleri. Müşteri deneyim tarafında da pek çok yeni yatırımlarımız var. Bu konularda da müşterilerimizi bilgilendirmiş olduk. Bizler için çok güzel bir gün oldu. Katılımcılarımızın da müşterilerimizin de keyif aldığını ve güzel bir zaman geçirdiklerini düşünüyorum.